Her zaman mesele hazırlıklı olmak diye düşündüm. Bu halka güven verir. Dünyayı hizada tutar. Biz hazırlıklı oldukça kimse nükleer savaş başlatmaz.
Takriben 3 dakika önce Pasifik üzerinde kıtalar arası balistik füze tespit ettik. Cismin mevcut uçuş yörüngesi Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yerlerde çarpışmaya işaret ediyor.
Bu seviyeyi daha önce gördük mü?
Hayır.
Gerçek mi bu?
Stratcom acilen talimat bekliyor.
Şimdi biraz nefes almalısın.
Mermiyi mermiyle vuruyoruz.
Yazı tura falan mı bu? 50 milyar doları buna mı yatırdık?
Arabaya bin ve derhal yola koyul.
Düşmanlarımızı eğer etkisiz hale getirmek için adım atmazsak derhal bir daha asla atamayız.
Bakın, bir hata yaparsak yarın hayatta olmayacağız.
B planı falan yok.
Elimizden geleni yaptık ama. Elimizden geleni yaptık ama.
Bunların hiçbiri mantıklı değil. Bombalar ve planlar yapsak da duvarlar patlamak üzereymiş.